Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Benim adım Zeynep Nurdan Çelik. on üç yaşındayım. Okçuluğa üç senedir gidiyorum. Ee, bu da yedinci yarışmam.
Yedinci yaş. Seni tanıyalım.
Merhaba, benim adım Zeynep Şanlı. Bu benim dördüncü yarışmam. Ben de on üç yaşındayım. Ee, heyecanlıyım. Türkiye'de e, üçüncülüğüm, Ankara'da ikinciliğim var. Mutluyuz bu yarışmalara katılmaktan. Ee, bir buçuk yıldır ok atıyorum. Güzel bir şey.
Peki Zeynep, nasıl başladın okçuluğa? Birisinin tavsiyesi üzerine mi başladın?
Yok, benim dayım bizim okçuluk kulübünün e, kurucusu. Ben onun tavsiyesi üzerine geldim ve beğendim. Bir de zaten benim sırt e, duruşumda bozukluklar vardı. Onlar da düzeldi. Öyle.
Olumlu etkilerini de gördüm.
Evet, kesinlikle.
Peki bu Zeynep'e soralım. Sen nasıl başladın?
Be- Benim önceden okçulukla hiç alakam yoktu. Hiç bilmiyordum hatta. Sonra annem dört sene önce başladı. O e, milli sporcu. Ben de ondan göre göre e, merak ettim. Bir başladım. Gerisi de geldi.
İkinizin de genlerinde var yani okçuluk.
Evet. Aynen.
Peki en büyük hedefiniz ne? Onu da sorayım ben size.
Ülkemizi olimpiyatlarda temsil etmek.
Kesinlikle.
Peki o zaman size başarılar. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Merhaba, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii, benim adım Fikret. üç yıldır okçuluk yapıyorum. Ankara'da D S I'de atıyorum. Okçuluk çok güzel bir spor bence. Çünkü hem zihinsel hem fiziksel bir spor. Ben hem filmlerden hem de bir arkadaşımdan özendim. Öyle başladım. Hiç de bırakmayı düşünmüyorum.
Çok güzel.
Alperen Yılmaz, ben de D S I'de atıyorum. dört yıldır yapıyorum. Ee, aslında başlarken çok bir e, kendi isteğimle değil ama yani ben de istemiştim. Ama annem demişti böyle bir spor var D S I'de, gitmek ister misin? Ben de olur diye başlamıştım. dört yıldır atıyorum. Hadi atmayı da düşünüyorum. İyi derecelerim var. Güzel.
Çok güzel. Seni tanıyalım.
Benim adım Berk. Ee, Ben de D S kulübünde çalışıyorum. Ben okçuluğa ilk olarak e, Yüzüklerin Efendisi filmini izleyerek şey başladım. Yani şey oldum. Legolas karakterinden çok etkilendim.
Hı hı.
Yani o yüzden başladım. İşte şimdi de inşallah yarışmada derece yaparım.
İnşallah.
Seni tanıyalım.
Ben Baran, D S İ'de okçuluk yapıyorum. Ben okçuluğa bir annemin arkadaşının oğlunun tavsiyesiyle başladım. Fakat başlamamın nedeni daha çok kendimi tatmin etmekti. Yüksek puan attıkça daha çok tatmin oluyordum. Fakat artık kazanmak amacım. Çok daha iyi hissediyorum ve bir yıllık bir yıldır okçuluk yapıyorum.
Peki okçuluktaki en büyük hedefin ne?
Kazanmak.
Senin hedefin?
Ya ya şey milli takım olabilir, milli takım olabilir.
Olimpiyatlar olabilir. Olimpiyatlarda madalya falan.
Ben de başka ülkede Türkiye'yi temsil etmek.
Ay yıldızlı formayı giymek. Çok güzel. Hepinize başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.